Önce böyle bir hazırlığımı yapıyorum. 12 numara kanca kullanıyorum arkadaşlar. Zaten lokum avı, sudak avı. 12 numara yeterli. Şimdi bayağı bir yem hazırlayacağım ki eğer sürüye denk gelirsek inşallah habire bitirecekler yemi. Binlik bir Shimano Exage şey var arkadaşlar. Makine. Albastar'ın aslında spin için almıştım. Arada bir böyle taşıması kolay olduğu için ama genelde yemli avlanıyorum. Ve 12 numara kancalar. Şöyle başlayalım. Önce bir bakalım. Balık var mı? İnşallah vardır. Eğleniriz biraz. Evet. Biraz uzağa atacağım. Belki balık uzaktadır. Oo, güzel vurdu. Vallahi güzel vurdu. Balık uzaktaymış arkadaşlar. Balık uzakta herhalde. Atar atmaz vuruşlar oldu. Haydi bakalım inşallah. Oradan alacağız. Geliyor. Haydi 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 gel bakayım. Evet arkadaşlar. Balık uzaktaymış. Deminden beri yakına atarak bir yanlış yapmışız. Evet. Şöyle bir koyalım bakalım.
Haydi bakalım. Atar atmaz vurdu demin. İnşallah şimdi de alırız. Biraz eğlenelim ya. Vurdu. Geliyor. Uzaktan buraya kaçmazsa gelecek arkadaşlar. 10-15 dakikadır ya oturarak yakına atıyorum boşu boşuna. Balık az biraz uzaktaymış. Uzağa ikinci atışımız. İkinci balığımızı alacağız. Kaçırmazsak kaçmayacak inşallah. Ve ooo, ikişer tane. <laughs> Evet. Şimdi LRF kamışıyla atmadığım için çok hissedemiyorsun. LRF kamışın da güzel tarafı bu. Bunları bile LRF ile yakalarken keyif alıyorsun. Bu aralar arkadaşlar yok. Atçekle balık alamıyoruz. Yani şu anda Ağustos'un 14'ü 15'i oldu. Bildiğin çatalların, liçaların başlaması lazım. Başlaması değil yani artık büyük olarak gelmesi lazım. Daha önceden başlamış olması lazımdı. Ama alamıyoruz. Sorduklarım da alamıyor. Ben de alamıyorum. Yok yani. Bir daha atalım. Hadi. Vuruyorlar. Evet geldi. Deminden beri arkadaşlar bu üçüncü atışım. Üçüncü atışta üçüncü balığı alıyoruz. Üçüncü balığı dediğim üçüncü balık çekişimiz. Haydi bakalım, kaçma kaçma. Kaçma dostum. Gel bakayım. Evet. Hadi geliyor herhalde. Heh. Geliyor arkadaşlar.
Kaçtı mı lan? Yok, geliyor. İşte diğer yemler duruyor. Defne! Kaçtı. Güzel vurdu ama kaçtı. Bir iki vuruşta yemler bitiyor arkadaşlar. Yem zaten sülünez hemen düşüyor. İlk defa balıksız çekiyorum. Haydi bakalım. <laughs> Lokum avına devam. Evet arkadaşlar, bazen ben bu balığa yanlış yere attım ya. Tüh. Bazen ben bu balığa lokum diyorum. Sudak diyorum. Normalde lokumdur. Bizim burada buna daha çok sudak diyorlar. Neyse, çok yanlış yere attık. Diğer tarafa atalım da. Bazen yorumlarda geliyor bu sudak değil lokum diye. Bizim yerelde buna arkadaşlar hep sudak diyorlar. Ben de öyle alıştım. Onun için bazen böyle sudak diyor olabilirim. Hadi vurdu. Takıl oğlum hadi. Geliyor. Yahu arkadaşlar, kalamayı ayarlamayı unutmuşum. Ben de bayağı kalama sesi duyuyorum. Çok ince. Demek ki büyük balık gelse vallahi alıp gidecek. İşte. Bakın arkadaşlar, kalamaya bakın. <laughs> Şöyle bir sıkalım. Evet.
Sabah suyu liç avına gidiyoruz Atçek'e. Tabii ki boş geliyoruz. Kaya balıkları bizi yalnız bırakmıyor sadece. İşte balık alamadığımız için akşamleyin de böyle arada yemeğe geliyorum. Normalde bizimkiler yüzmeye geldi. Ben de onlarla beraber avlanıyorum sadece. Ha, vurdu. Aha, geldi. Deminden beri tak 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 vurdu vurdu ama bu sefer geldi. Gel gel bakalım. Hop, kaçmadı. İki tane mi acaba ya? Yok, bir tane ama güzel. Evet, bu güzel arkadaşlar. Bakın. Sudak avında 12 numarayı tercih edin arkadaşlar. 12 numara bence daha iyi. Sudağın ağzı çok küçük biliyorsunuz. Bak atar atmaz duruyor. Aha. 12 numarayı tercih ediyorum. Daha iyi. Kaçtı mı lan? Yok, geliyor. Tabii diğer balıklar vurursa kaçma ihtimali yüksek. Ama şu anda zaten sudaktan başka, sudak diyorum yine, lokumdan başka balık yok arkadaşlar. Hop. Evet. Poşetle beraber yakalayınca güzel bir şey geliyor dedim. Gerçi bu da güzel bir şey. Evet. Büyümeye başladı arkadaşlar sudakla. Ama bugün balık biraz uzakta. Vuruyor ama takılmadı daha. Aha, geliyor.
İşte aşağı yukarı bir saatlik bir av olacak arkadaşlar. Çok beklemeyeceğim ama iyi aldık. Allah var. Bu tarafa gelerek biraz da uzağa atarak iyi yaptık. Aha, geldi. Gel bakayım. Evet. 3 yem gitti ama bir tane balık geldi. Geldi. Çöpe de takıldı ya. Poşete takıldı arkadaşlar. İnşallah kaçmaz balık. Kaçtı. Bu ne ya? Ha, balonmuş lan bu. Lanet olsun sana. Şişince ben bunu şey sandım. Balonmuş arkadaşlar. Baş belası başladı. Hadi seni çukura gömelim o zaman. Buradaki yengeç yerse. Aa, bakın balon balığı buradaydı. Kendi kendine çıkmış olamaz değil mi? Almış gitmiş. Yerimi değiştiriyorum arkadaşlar. Diğer tarafa gideceğim. Evet, bir 10 metre yer değiştirdim. Ara ara yer değiştirmek iyi olur. Bakalım attık, vuracak mı? Aha, vurdu. Geliyor. Evet, biraz uzağa attık. Bu sefer geliyor. Balık biraz daha uzaklaştı arkadaşlar.
Düştü balık herhalde. Yok, geliyor. Evet. Düşmedi. Deminden beri balık yolda düşüyor arkadaşlar. Evet, bu sefer geldi. Biraz daha uzağa atmaya çalışalım. Çünkü balık uzakta vurdu. Olabildiğince uzağa atacağım. İyi vurdu ama kaçamadı. Geliyor herhalde. Ha. Geliyor arkadaşlar. Allah. Kaçma, yolda düşme. Uzaktan gelmesinin de bir kötü tarafı bu. Yolda düşüyor. Abo, çöpe takıldı çöp. Gel gel gel. Burası çöp dolu arkadaşlar. Heh, neyse aldık balığı. Atar atmaz aldık. Evet, balık biraz daha uzaklaştı. Gitgide uzaklaşıyor bizden. 50 gramı getirmedik. 25 gramla atıp duruyoruz. Aman aman gel, kaçma. Gel gel, delirme delirme. Gel bakalım. Gel bakayım. Vurdu vurdu vurdu, en sonunda aldı.
Bak poşete takılacak. Evet arkadaşlar. Sen de kaçma yani, ne olacak? Geldi hemen. Yolda kaçmadıysa geliyor. Şu benim LRF kamışıyla gelsem daha çok keyif alırdım ha. Hakikaten LRF kamışıyla gelirim. Bir dahakine öyle arkadaşlar. O daha keyifli oluyor çekmesi. Her iki atıştan birinde balık takılıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kimi yolda kaçıyor. Kimi hemen şurada düşüyor. Çoğunlukla alıyorsun. Her iki atıştan birinde balık takılıyor. Bak şu anda takıldı arkadaşlar. Tek vuruş, tek takılış. Ha. Kaçmazsa bakalım. Her iki atıştan birinde balık var. Kaçtı mı lan? Yok, geliyor. Gel gel. Yaklaşık 45-50 dakika oldu arkadaşlar. Şimdi bir 15-20 dakika daha atar. Bırakırım. Akşamı bekler miyim bilmiyorum. Bizimkiler büyük ihtimal gitmeyi düşünecekler. Evet. Yolda kaçanların videosunu çok koymam arkadaşlar. Çoğunlukla yolda kaçıyorlar. Onların videosunu koyamam. Yani iki atışa bir balık vuruyor. Çoğu yolda kaçıyor. Hepsini videoya koyamam. Bu geldi mi? Evet, bu geldi. Bunu videoya koyarız.
Evet. Geliyor. Çok uzağa attım. Çok uzakta da vurdu. Evet arkadaşlar. Olabildiğince uzağa atmamız gerekiyor. Daha önce 5-6 metrede 10 metrede vuran balık şimdi bayağı uzakta vuruyor. Bilseydim dediğim gibi 50 gramı getirdik. Olmadı. Neyse. Gel bakayım gel. Zannedersem bundan sonra videoyu kapatırım. Çünkü çok uzun olur arkadaşlar. Her tuttuğum balığı paylaşmak ya da her kaçırdığımı paylaşmak. Bu 5. atış. Bakalım 5'te 5 yapacak mıyız? Evet, son 5 atışta arkadaşlar bakacağız. Son 5 atışta ne yaptık? Evet, bu son 5 atışta 5 balık getirmiş olacağım. Bu 5. yolda kaçmazsa. Kaçarsa 4 getirdim, bir kaçtı olacak. Ama neticede her atışta balık var. Her atışta balık var. Demin her iki atışta bir balık vardı. Şimdi her atışta balık var. Ve her atışta balık var arkadaşlar. <laughs> Evet. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu burada sonlandırırım. Başka bir balık yakalamazsam. Sudak dışında. Ben ava devam edeceğim. Bir 20-25 dakika. Sonra balıkların hepsini sizinle paylaşırım. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Neredeyim ben? Söylemeyi unuttum. Şöyle 400-500 metre ilerisi Boğaz arkadaşlar. Asi'nin denize döküldüğü yer. Bu sefer Boğaz'a gitmedim. Kalabalık olur diye ya da çok çöp olur diye düşündüm. Oraya gitmedim. Sabahları Atçek'e gidiyorum. Ama balık alamıyorum. Kaya balıkları dışında. Akşamları da bizimkiler yüzmeye geliyor işte arada. Ben de onların yanında öyle avlanıyorum. Evet. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Dediğim gibi eğer başka bir balık yoksa, değişik bir balık, artık paylaşmam. Ama balıkları toplu resmini atarım büyük ihtimal. Kendinize iyi bakın.